Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulina. Amma ba'd. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, hidayeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Rabbim yaptığınız ve yapacağınız hayırları izzet-i dergahında kabul ve makbul eylesin. Her ne niyetle gelmişseniz Allah-u Teala inşallah o niyetinizi izzet-i dergahında kabul ve makbul buyursun. Hakkınızı helal edin. Biraz sesim rahatsızlıktan dolayı, hastalıktan dolayı kısılmış. İnşallah daha iyi duyurabilmeyi nasip eder Allah. Aziz cemaat, yarın inşallah nasip olursa Miraç Kandili. Onu eda edeceğiz. <clears throat> Bu da demek oluyor ki Recep ayının sonu geliyor. Hepiniz hatırlıyorsunuz, Recep ayı gelmeden, daha 3 aylar başlamadan burada sohbetimiz yine olmuştu. Zamanın hızlı geçtiğinden bahsetmiştik. Bunun bir kıyamet alameti olduğundan bahsetmiştik. Göreceksiniz 3 ayların ne kadar çabuk biteceğinden bahsetmiştik ve Ramazan'ın böyle bir bakarız ki bir daha kapımızda, kendi kapımızda görmüş olacağımızdan bahsettik ki öyle oluyor. Malumunuzdur ki bugün artık yarın itibariyle inşallah Recep'in son günlerini yaşayacağız. Şaban'ı karşılayacağız. Şaban'dan sonra da inşallah Ramazan-ı Şerif'tir. Hepiniz bunu görüyorsunuz aziz cemaat. Günler hızlı geçiyor, zaman hızlı geçiyor. Yani birkaç ay önce ya da bir yıl, 2 yıl önce yaşadığımız olayı sanki daha bugün yaşamışız gibi hissediyoruz. İşte bu kıyametin alametidir. Zamanın hızlı geçmesi. Bakın, su bir ay neredeyse dolmak üzere. Hatırlarsanız o sohbetimizde şundan bahsetmiştik. 3 aylar rahmet aylarıdır. Allahu Teala'nın bizlere sunacağı fırsatlardır. Bu fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu fırsatları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Namazla, Kur'an'la, oruçla, hatimle, duayla bu şekilde doldurmamız gerekiyordu, geçirmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Yarın da Miraç gecesi, Miraç kandilinin olduğu gece. O da demek oluyor ki artık Miraç kandiline girdiysek Recep ayının son demlerini yaşıyoruz demektir. Burada kim karlı çıkar, kim zararlı çıkar? Biz bir ay öncesinde yaptığımız sohbette bu 3 ayların başlangıcıyla birlikte kendimize yeni bir sayfa açmamızdan bahsetmiştik.
Yani hayatımızla ilgili eğer bir planımız, bir programımız yoksa onunla ilgili bir program yapmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Neydi? Dedik ki mesela her gün bir sayfa bile olsa Kur'an okunması gerekiyor dedik. Bunu söylemiştik. Onun dışında neydi? Bilmiyorsak bu ay içerisinde, 3 ay içerisinde öğrenmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Sonrasında neyden bahsettik? Bol bol nafile namazlarını kılmaktan bahsetmiştik. Kazan varsa kaza namazını kılacaksın. Yoksa yine nafile namazını kılacaksın. Bundan bahsetmiştik. Onun dışında neyden bahsettik? Mümkün mertebe. İster bir ay, ister 20 gün, ister 10 gün, ister bir gün bile olsa Recep ayında, Şaban ayında oruç tutmamız gerektiğinden bahsetmiştik. Bunların hepsinden bahsettik aziz cemaat. Eğer bunları bir ay dolmak üzere, Recep ayı dolmak üzere, birkaç gün sonra Şaban inşallah. Bu bir ay içerisinde bunları yerine getirebilmişsek inşallah biz bu ticaretten karlı çıkanlardan olacağız ahirette. Ama yok, bir ay öncesinde yaptığımız sohbetten kalma bir şekilde tekrar buraya gelmişsek o zaman kaybedenlerden olacağız, Allah muhafaza. Hocam yapmasak günah mıdır? Değildir. Bunu söylemiştik zaten size sohbetlerimizde. Sevaptır sadece. Yapmasan günah yok ama yaparsan çok sevap var. Çünkü bunlar nafile ibadetlerdir. Farz değildir. İşte bugün bundan bahsedeceğiz. Yarın Miraç Kandili. Şimdiden hepinizin Miraç Kandilini tebrik ediyorum. Rabbim inşallah daha nice güzel mübarek aylarda buluşmayı nasip müyesser eylesin. Aziz cemaat, mübarek gün ve gecelerle ilgili bir sürü ihtilaf vardır. Kimisi diyor ki Kur'an'da yoktur, gerek yoktur. Kimisi diyor ki ya böyle geceler yoktur, ne kandili, hayırdır. Kimisi diyor ki Kur'an'da yok, ben inanmıyorum. Kimisi diyor ki böyle gecelerde özel bir şey yok, gerek yok diyor. Bir sürü şey vardır aziz cemaat. Bugün bunlarla ilgili inşallah biraz konuşacağız. Mesela mübarek gün ve geceler ile ilgili kandillerin İslam'da yeri var mıdır yok mudur sorusunu yıllardır tartışıyorlar. Ta sahabiler döneminden beridir tartışıyor. Ve hala tartışmaya da devam ediliyor. Aziz cemaat, mübarek gün ve geceler Kur'an-ı Kerim'de bizzatihi böyle isimlendirilerek bildirilmemişse bile Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugünlerden bahsediyor.
Yani Kur'an'da yok, ben inanmıyorum demek bambaşka bir şey. İslam'da yeri yok demek bambaşka bir şey. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bizzatihi Berat gecesi, Regaib Kandili, Miraç gecesi bunlar bizzatihi bildirilmemiş olsa bile elhamdülillah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gecelerden bize bahsetmiştir. O yüzden itikadımız gereği biz bu gecelerin varlığına inanıyoruz. İtirazı olan, şüphesi olan varsa da imanını, itikadını sorgulasın aziz cemaat. O artık onlara kalmış bir şey. Biz kimseye zorla bir şey kabul ettirmeyiz, ettiremeyiz de. Mümkün değil. Benim yanımda evet de buradan ayrılır, yine kendi bildiğini yapmaya devam eder. Aziz cemaat bakın mesela Allahu Teala bizlere bazı gün geceler verir. Neden? Bu gün geceleri niçin bize vermiş mesela? Niye mesela cuma günü diğer günlerden daha faziletli? Niye bayram günleri diğer günlerden daha faziletli? Niye 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi diğer gecelerden daha faziletli? Neden böyle bir şeye ihtiyaç vardır? Niye Allahu Teala böyle bir şeyi bizlere sunsun mesela? Aziz cemaat, daha fazla sevap kazanmak ve bağışlanmak için tamamen budur. Başka hiçbir maksadı, gayesi yoktur. Mesela diyor ki Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Peygamber Efendimizin hayatına bakıldığında mesela bazı gün ve gecelere özel bir ehemmiyet veriyor. Nedir bu gün geceler? Mesela Cuma günü. Cuma gününün Müslümanlar için özel bir önemi vardır. Cuma günü bizim için normal bir gün olabilir mi? Olamaz. Hiç namaz kılmayan biri bile cuma namazına gitmiyor mu? Demek ki cuma günü senin için daha önemli. Bunun için muhalefetlik yapmaya gerek var mı? Yok. Sen kendin gidiyorsun. Kimse seni zorlamıyor bak. 5 vakit namaz kılmıyorsundur belki ama cumaya gidiyorsun. Demek ki cuma günü senin için daha önemlidir. İşte bunu, bak buradan bile anlayabiliriz yani bazı özel gün ve gecelerin olduğunu. Mesela cuma günü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üzerine güneş doğan en hayırlı gün cuma günüdür. Adem Aleyhisselam o gün yaratıldı. O gün cennetten kovuldu. Yine o gün cennetten çıkarıldı. Tekrar o gün cennete konuldu. Bakın. Hazreti Adem cuma günü doğdu. Hazreti Adem cuma günü cennetten girdi. Cuma günü cennetten kovuldu ve kıyamet günü de cuma günü kopacaktır. Bunu bize bildiren Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır aziz cemaat.
O zaman Müslümanların bir araya gelip mesela cuma namazının kılınmasını emretmiş Peygamber Efendimiz. Mesela teravih namazları farz değildir. Cemaatle kılıyoruz değil mi? Ramazan ayında teravih namazlarına gidiyoruz. Çoğumuz belki teravih namazının farz olduğunu biliyoruz. Ya da sünnet olduğunu bilmiyoruz bile. Teravih namazları sünnettir. Farz değildir. Ama cuma namazı farzdır. Bakın demek ki bir günün diğer günden daha fazileti vardır. Daha fazla sevabı vardır. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teravih namazını kılarken cemaatle kılmamaya özen gösteriyordu. Niye cemaatle kılmıyordu da tek başına kılıyordu teravih namazını? Eğer cemaatle kılmış olsaydı şu korkusu vardı. Diyordu ki eğer ya Allahu Teala bunu bize farz kılarsa. Biliyor, ümmetini tanıyor, biliyor Müslümanlar bunu kılmayacak. Buna uymayacak çünkü farz olursa. Teravihe hangimiz doğru gidiyoruz? Bir hafta full oluyor camiler, 10 gün. Bir hafta 10 gün bak. Her Ramazan aynı şey. 10'undan sonra seyreliyor yavaş yavaş. 15 oldu mu tek tük böyle. Sonlara doğru bir saf, iki saf. Fazla kimse kalmıyor. Farz olmuş olsaydı düşünün işlediğimiz günahı. İşte bakın bu kadar ince düşünen bir peygamberimiz var. Sırf bu yüzden teravih namazını cemaatle kılmıyordu. Teravih namazı peki hoca biz niye cemaatle kılıyoruz? Teravih namazı Hazreti Ömer'le birlikte cemaatle kılınmaya başladı. Hazreti Ömer ne yaptı? Baktı ki kimse teravihe önem vermiyor. Kimse kılmıyor. Bu şekilde kılınacaksa diyor, en azından diyor derli toplu birlikte kılalım diye Hazreti Ömer artık cemaatle birlikte kılmaya başladı. İşte teravih namazı o zamandan beridir cemaatle kılınıyor. Tek başına da kılabilirsiniz. Hiç sorun değil. Yeter ki teravih namazını kılın. Tek başına da kılabilirsiniz. Farz değil, sünnettir. Nasıl ki biz Ramazan ayı hariç mübarek 3 aylarda yapılan ibadetler, nafile ibadetler sünnettir diyorsak, teravih namazı da aynen o şekilde. O zaman bakın cuma gününün diğer günlerden daha fazla sevabı var. Teravihte mesela diğer namazlarımızda olsun oruç, Ramazan orucunun diğer günlerden daha fazla sevabı var. Örnek veriyorum mesela 1000 aydan daha hayırlı olan bir ayımız, bir gecemiz var. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Kadir Suresi de vardır bununla ilgili. Demek ki bazı günler bazı günlerden daha faziletlidir aziz cemaat. Bunun tartışmanın bir anlamı yok. Bunun tartışması bize zarardır. Hadi velev ki diyelim onların dedikleri gibi olsun. Kur'an'da bu kandil geceleri yoktur. İbadet etmiyoruz. Gerek yok, inanmıyoruz da. Hadi diyelim ki onların dedikleri gibi olsun. Peki senin o gecelerde yapacağın ibadetin sana bir zararı var mı?
Çok basit bir soru. Kadir Gecesi'nde kalktın, nafile orucu tuttun Kadir Gecesi günü, gündüzünde, gecesinde ibadetle geçirdin. Sana bir zararı var mı? Bir tane müşrik gelip diyor, ey Ali sen diyor bütün dünya zevklerinden uzaksın. Şimdi bunu biliyorsunuz, tek tek anlatmayayım. Bütün dünya zevklerinden uzaksın diyor. Müslümanlık bunu gerektiriyor diyor. İçki içmezsin, alkol almazsın, kızlarla takılmazsın diyor. Hep oruçlusun, aç kalıyorsun, şusun busun, fakirsin diyor. Kendini, bütün mal varlığını Allah yolunda harcıyorsun diyor. Ya Ali diyor, ya ölürsen diyor, diğer tarafta Allah yoksa ne yapacaksın diyor. Yaptığın her şey boşa gidecek diyor. Ya Allah yoksa diyor. Çoğunuz bunu biliyorsunuz zaten. Yeri geldi diye anlatıyorum. Hazreti Ali de diyor ki tamam doğru haklısın. Belki oraya gittiğimde Allah olmayacak. Ben bunları yaptığım için pişman değilim ki diyor. En azından ahlaken, hani ahlaktan bahsediyorduk ya ilk haftalarda. Ahlaken en azından diyor yanlış bir şey yapmadım diyor. Peki diyor ya Allah varsa sen ne yapacaksın diyor. Bu kadar günahın içinde. Ya varsa? Bakın eskiden iman bu kadar kuvvetliydi. Biri bir şey öğrenmek için gelir bir şey sorardı bilene. Şimdi günümüzde öyle mi? Yok. Biri sırf muhalefetlik yapmak için gelip soruyor. Ya hoca sen bunu böyle dedin de evet. Bu böyle değil. Ben biliyorum böyle değil. Ha öğrenmek için mi soruyorsun? Yoksa gerçekten anlamak için mi soruyorsun? Anlamak içinse ben anlattığımda, cevabını verdiğimde senin tatmin olman lazım değil mi? Çünkü ayet var, hadis var, hepsinden örnek veriyorum, delil gösteriyorum. Kabul etmiyorsan eğer sen anlamak için sormuyorsundur bu soruyu. Sırf muhaliflik olsun diye soruyorsun. Ve o müşrik ne oldu? İman etti. <clears throat> Müslüman oldu Hazreti Ali. Ya düşündü dedi doğru. Ya yoksa diyorum ama ya varsa o zaman ben yandım. Bu kadar günahın içinde. İşte aziz cemaat, şunu demek istiyorum. Yani bu mübarek gün ve geceler, evet Kur'an'da bizzat geçmiyor olabilir ama hepsinin de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize haber gelmiştir. Hepsinin ayrı ayrı bir anlamı vardır. Bugünlerde yapacağımız ibadetlere karşılık Allahu Teala diyor ki sen bir tane yap, ben sana 1000 sevap veririm diyor ya. Bedavadan sevap kazanıyorsun. Salla kazan yapıyorsun, sil süpür yapıyorsun, çarkı çeviriyorsun. Verdiğinde nasıl hoşuna gidiyor değil mi? Bir haftalık 50 GB. Of. Hemen Wi-Fi aç herkese. Aç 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 aç. Niye? Çünkü sana bedavadan internet geldi. Hiç çalışmadın. 30 günlük 100 GB internet.
Bunu Vodafone veriyor, Turkcell veriyor, Türk Telekom veriyor da Allahu Teala veremez mi? He? Sen 100 lira verdin, adam diyor ki ya içimden geldi sana 100 milyar vermek istiyorum. Nasıl olur? 100 liraya 100 milyar mı olur? Olur, içimden geldi verdim, helali hoş olsun. Ne yaparsın? 10 tane takla atarsın sevinçten. Yahu kul bunu yaparken Allahu Teala niye yapmasın ya? Allahu Teala'nın gücü yok mu bunu yapmaya? Kulunun cennete gitmesini istemeseydi Allahu Teala bu kadar peygamber gönderir miydi ya? Biraz düşünün. Bir rivayete göre 124 bin, diğer bir rivayete göre 224 bin peygamber gönderdi Allahu Teala. Niye gönderdi? Kulunun cennete gitmesini istemeseydi bu kadar peygamber gönderir miydi? Hiç düşündün mü ya? Sahabe-i kiram bir hadisi şerif öğrenmek için aylarca yol yapıyordu. Bir şehirden diğer şehre aylarca. Böyle altında arabalar falan yoktu. Sırf öğrenip hayatına uygulaması için. Biz anlatıyoruz, biz öğreniyoruz ama uygulamıyoruz ki. Uygulamada sıfırız. O yüzden mesela çok ibadet etmek mi yoksa az da olsa devamlı ibadet etmek mi daha önemli? Kalk bir ayda bir gece 100 rekat namaz kıl. Süper. Bir ayda sadece bir gece. Ne anladın? Kalan 29 gün? Yok hoca ben 100 rekat kıldım. Hepsine bedel. Ama günde 5 vakit namazını kılsam bu kadar sıkıntıya da gerek yok. O zaman aziz cemaat şuna inanacağız. Şunu bileceğiz ve inanacağız. Bazı günlerin bazı günlerden daha fazla fazileti vardır. Üstünlüğü vardır. Cuma günü, Arefe günü, Aşure günü, Muharrem ayı, Recep ayı, Şaban ayı, Ramazan ayı, Kadir gecesi. Biz bu günlerin idrakında olacağız. Ve bu günlerde daha fazla ibadet etmeye çalışacağız. Ya mübarek hiçbir şey yapamıyorsan dua et ya. Kendi kurtuluşun için dua et. Müslümanların kurtuluşu için dua et. Komşunun iyiliği için dua et. Günde bir sayfa Kur'an oku dedim bir ay önce. Şimdi sorsam eminim ki yarısından fazlası okumamıştır. Bir ay önce sordum. Bilmiyorsan dedim 3 ay senin için fırsattır, öğrenirsin. Vallahi 3 ayda Hazreti Ebubekir 63 yaşında hafız oldu. Eminim ki çoğunuz, yani bilmeyenler hala bilmiyordur, devam ediyordur. Bakın bir ay gitti. Recep bitti. Önümüzde Şaban var. Yine söylüyorum. Daha 2 ayımız var. Şaban, Ramazan. Recep bitmek üzere. Son günler artık. <clears throat> Lütfen Allah rızası için kendinize bir iyilik yapın. Vallahi benim için yapmayın, hocamız için yapmayın, hiç kimse için yapmayın. Sadece kendi nefsiniz için yapın, Allah rızası için yapın. Şu nefsinize bir kamçı da siz vurun. Sürekli o 24 saat sizi kamçılıyor, bir tane de siz vurun ona.
Şu Kur'an-ı Kerim'i öğrenin. Her gün yarım sayfa bile olsa oku. 3 ay rahmet ayıdır, mağfiret ayıdır. Belki Allahu Teala senin sırf o temiz niyetin için senin geçmiş bütün günahlarını silecektir. Bunu bilebilir miyiz biz? Belki Allahu Teala sırf o güzel niyetin için senin ailene bereket verecektir. Rızkını genişletecektir. Hayır hasenatını artıracaktır. 3 aylar rahmet ayı. Aziz cemaat, Recep bitmek üzere son günleri. Şaban'ı, Ramazan'ı değerlendirin bari. Ya 60 yaşında olsan, 70 yaşında olsan, Kur'an-ı Kerim bilmiyorsan öğren. Hesabı çetin olacak. Hesabı zor olacak. Size her defasında aynı örneği vermek istemiyorum. 100 tane koyunun hesabını biz bu dünyada yapamıyorken ahirette bu günahların hesabını nasıl vereceğiz? Vallahi zor olacak, billahi zor olacak, tallahi zor olacak. 3 tane büyük yeminle söylüyorum. Kurtuluşumuz çok zor olacak. Öğrenin şu Kur'an-ı Kerim'i. Günlük bir sayfa bile olsa oku. Oruç tut. Pazartesi, perşembe günleri oruç tut. Her ay tutma ya. Ayın bütün gününü tutma. 30 gün tutma. Hiç yapamıyorsan bile ben size demiştim ki başında, ortasında, sonunda 3 gün tut. Allah'a de ki Allah'ım ben senin için 3 gün oruç tuttum. Bunlar sana kat kat geri gelecek. Vallahi gelecek, billahi gelecek. Hiçbir ibadet boşa gitmez. Aziz cemaat. O zaman şunu öğreneceğiz aziz cemaat. Bizler inşallah bu günleri fırsat günleri olarak bileceğiz. Ve bu şekilde devam edeceğiz hayatımıza. Hadi Recep'i geçtin. Bir ay geçti, hiçbir şey yapmadın. Bir ay önce söylediklerim kalmamış aklında. Bu geceden sonra, yarın Miraç gecesi mesela, pazartesi günü oruç tut. Pazar günü gecesinde ibadet et. Pazartesi gündüzünde de ne diyor? Gündüzünde de oruçlu geçir diyor. Yarından itibaren, bu geceden itibaren başla, niyet et. Allah Teala en azından vaktimiz tamamlandığında, öldüğümüzde en azından o niyet üzere ölürüz. Karınca misali, niyetimiz belli olsun aziz cemaat. Rabbim inşallah her ne düşünceniz, gönlünüzde her ne geçen dua varsa bu gecenin yüzü hürmetine inşallah kabul eylesin. İnşallah Kur'an öğrenmek isteyenlere o Kur'an'ı böyle güzelleştirsin. Rahat bir şekilde dilini, inşallah dilinin bağını çözsün. Rahat bir şekilde öğrenmeyi nasip eylesin. Namazını kılıyorsa daha fazla kılmayı nasip müyesser eylesin. O namazı huşu içinde kılmayı nasip müyesser eylesin. İnşallah Allahu Teala Azze ve Celle bizleri izzet-i dergahında razı olduğu ve affettiği kullarından eylesin.
İnşallah Rabbimiz ölmüşlerimize, bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Kabirlerini inşallah o azaptan kurtarsın. Cennet bahçesinden bir bahçe eyler. Allah razı olsun. Hepinizden çok teşekkür ediyorum.